Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan D L C Man iki yüz iki'deyiz. Yani size şu kadar söyleyeyim. OMSİ ikiye yapılmış en iyi ses, fizik olarak en iyi yapılmış otobüs bu olabilir arkadaşlar. Hani inanılmaz derecede benim hoşuma gitti. Yalan söylemeye gerek yok. Hani yani şuradaki kaliteye bakar mısınız arkadaşlar? O derece. Şöyle camını bir açalım bu arkadaşın. Şöyle hemen iki kamerasına geçelim. Şurada bir şey var. Hani görüyorsunuz mu ya detayları? Mükemmelliği görüyorsunuz mu arkadaşlar arabadaki? Yani ben daha fazla bir şey demek istemiyorum. Hani gerçekten çok kaliteli olmuş. Gerçekten süper olmuş. Benim çok çok hoşuma gitti. Şimdi hemen hattımızı alalım. Şu çok sevdiğimiz sekiz yüz altmış beşteyiz. on iki on üç. Evet. Hemen şuraya geliyor beyler. Göstereyim onun da yerini size. Böyle hemen sekiz yüz altmış beş. Hemen şöyle Goçlav yazamadık. Goçlav sekiz yüz altmış beş. Bu böyle olursa şuna bir daha tamam deyin. Gocav mocav bir şeyler yazıyor bu kafasına göre. Şöyle biz hemen kapılarını açalım şunun bir yandan.
Guten Tag. Hallo.
Guten Tag canım. Şöyle sismis Allah ne verdiyse yakalım abi. Yani bak şu sis farlarındaki detaylar bile efsane olmuş. Bak man yazısının bazı şeyleri bile çıkmıyor. Yani çok iyi olmuş abi araba. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. on iki on üç saat kaç? Yerim senin saatini ya. Kim uğraşır senle? on bir oldu. Hala gelen giden yok. O zaman kardeşim bu sizin, baksanıza ya. Hani bak şuradaki detaylara bak. Gerçekten araba çok detaylı ve bence çok iyi olmuş arkadaşlar.
Ses efektlerine kadar efsane. Bak şunu bilerek şöyle. Bu arada araç tam bir şey yani, size söyleyeyim onu. F P S dostu gençler. Bu arabanın sesine aşık olursunuz ya. Arkadaşlar bu arada e, Facebook grup linkimizi ben gene bırakacağım. Instagram sayfamızın linkini de bırakacağım. Orada e, kendi aranızda sohbet, F P S, grafikler konusunu bulabilirsiniz. Benim daha önceki videolarımda da e, bu F P S konusuyla ilgili çok videom var. Bunlarla ilgili de eski videolarıma bakabilirsiniz.
Hallo. Moin.
Mahlzeit. Guten Tag.
Hallo.
En arkada inecek yokmuş ya. Yanlışlıkla açtık onu. Abi fiziği efsane arabanın ya. Ha bak çok ciddi söylüyorum. OMSİ ikiye yapılmış en iyi otobüs modu olabilir bu. Gel bakayım buraya çocuk adam. Sen nasıl bir kralsın ya. Adamı otobüs sürdüğümü gerçekten çok iyi hissediyorum ya. Yani hani
Hier friert man sich ja die Füße ab.
ben şuradan kapak fotoğrafımı alayım.
Lan buradaki lambalar bozulmuş mu? Ha. Aşağısı yanıyormuş. Hani biliyorsunuz ben normalde bu kadar geriden kullanmam bu arabayı. Yani o kadar geniş açıda almama rağmen arabanın fiziklerini falan daha iyi hissedin diye. Evet yiğidim aslanım benim be. Gelin bakalım gençler. Guten Tag. Siz niye kart basmıyorsunuz lan? Aferin. Baksana ya. Efsane değil mi? Bugün Omsi'nin günü olmamasına rağmen... Ulan arka kapıda inecek mi var? Yokmuş lan. Bugün omsi iki günü değil normalde. The Bus çekmem lazım ama abi yurt dışı kanalıma bu arabayı çekince dedim ki hemen bu arabayı herkes görmeli ya.
Geht es Ihnen gut oder soll ich einen Arzt rufen? Sie können ja
Konuşmayın lan arkada.
Sich nicht mal ein bisschen Mühe geben?
Car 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 car. Beğenmeyen varsa taksi tutup gitsin kardeşim. Germeyin beni. Ben hani hep diyordum ki Connecto modu galiba burada çıkmış en iyi mod ama yok abi, ben yanılmışım. Aha, arkada inecek var.
Hi.
Şöyle yaparsam. Ulan biri parayı mı çalıyor? Hey! Sıçarım ha. Sese bak ya.
Hallo.
Mahlzeit.
Lan siz ne bilmiyorsunuz? Ha? Ya dayıcım ya, Allah aşkına sen nasıl bir fizik yaptın? Lan tabela götüreceğiz.
Oh, wie der fährt.
Konuşma lan. Ulan Ahmet abi mi o? Vallahi Ahmet abi. Merhaba abim.
Hay ana. Ta en son kapıda ya inecek. Ulan oradan buraya yürüsenize ya. Ne olur yani yürüyüverseniz kardeşim ya. Bu ses benim G yirmi dokuzdan geliyor. O direksiyon titriyor ya. Titreme bunda çok açık. Buna da fazla geliyor daha önceki titreşim ayarım.
Der hat ja wohl voreinander Wird ja
Konuşmayın lan arkada.
Können Sie sich nicht mal ein bisschen Mühe geben?
Oğlum beğenmeyen varsa insin. Tövbe yarabbim ya. Abicim her durakta da inecek olmaz ki ya. Hay düğütünüze be. Ulan binecek kimse de yok ya. Şaka gibi. Merhaba canım. Bu yol nereye gidiyor lan? Hiçbir yere.
Fiziğine kurban be. Hakkı abim lan o. Vay Hakkı abim. Ya bu da böyle selam vermiyor ama biz seviyoruz onu ya. İçine kapanık bir abimiz. Karısı beyaz eşyacıyla kaçtığından beri öyle o. Aa. Azıttınız emme ha. Boyuna inecek çıkıyor. Bu ne lan? Vallahi bir daha öğlen gelmem budur ha. Gelin bakalım gençler, toplanın. Guntak. Hey yavrum benim be. Abi otobüsün tadına doyulmaz sürülmeye ya. Şuradan bir de hızlı geçeyim bakayım ne olacak ya. Arabada süspansiyon var abi, hissettirmiyor bile.
Guten Tag.
Guntak canım. Hey yavrum benim. Bu otobüsün hatırına arkadaşlar bu videoya beğeni yağmuru bekliyorum ya.
Var mı lan gelen? Yok. Bir de bunun solo solosunu süreriz arkadaşlar bir sonraki videoda. Körüklüyle bırakmayız bu işi. Bir de onu deneriz. Eyvah. Bu durağı unuttum. Kaptırmışım abi kendime. Ön kapıyı açmaya gerek bile duymadım yani. Geçtim çünkü yani adamlar yürümeyeceklerini biliyorum. Bunlar bulduğu en yakın kapıdan dalıyorlar. Öğretemedim abi. Yani ön kapıdan inileceğini, pardon binileceğini bir türlü öğretemedim. Lan.
Hallo.
Hello canım. Sen okula mı gidiyorsun Çen? Abi bu da direksiyona ne vuruyor? Bunun titreşimi kısmak lazım lan biraz. G yirmi dokuzu bozacak bizim. Lavuk. Aa. Yeter gar emme ha. Dit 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 her durakta.
Sesin naifliğine bak ya. Sayın yolcularımız memnun musunuz? Lan kimse kalmamış ki. Şu anda ben hep diyordum yani Conecto yapılmış en iyi mod olabilir diye abi. Bu Connecto'dan falan iyi ya. Hem fizik olarak hem ses olarak hem kalite olarak. Bu arada arkadaşlar Kajot duyurdu. Bir araç yapıyor diye. O da cuma günü çıkıyor. Gene Mercedes serisi yapıyor beş yüz otuz. Onu da tanıtırız burada. Bilginiz olsun. Merhaba abi. Ulan bunlar ne biçim insan ya. Doğru düzgün selam da vermiyorlar. Nasıl çok erken, tamam tamam. Sen yanlış hesaplamışsın onu. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aracı Steam'den satın alabilirsiniz ücretli bir şekilde. Ama araca para vermeye değer mi dersiniz? on numara beş yıldız bir araç. Kesinlikle para verilip alınır benim nazarımda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.